Burada şunu da bilelim. Yıl bin altmış dört oldu. Bu arada biz Anadolu içlerine gitgide giriyoruz. Tabii bu işten tabii ki en büyük rahatsız olan Bizans. Ve Bizans İmparatorluğu'nun başına bulunan Romen Diyojen. Değerli arkadaşlarım, e, biz aslında farklı yerlere e, ne derler ona, seferler yapacağımız sırada büyük bir Bizans ordusunun bize karşı hazırlandığını duyduk. Yaklaşık sayıları iki yüz bin. Bizim ordumuzun sayısı elli bin yetmiş bin arası. Şimdi burada bir de bu, bu tarafı var işin. Hocam çok büyük bir ordu. iki yüz bin kişi Anadolu'ya daha yeni yeni girmeye çalışan Türkleri tamamen Anadolu'dan çıkarmak amacıyla Muş'un Malazgirt Ovası'na iki ordu gelecek. Ancak ordular gelmeden önce, tabii geldikten sonra ise şöyle bir hadise yaşanıyor. Sultan Alparslan savaş olmaması amacıyla bir elçi yolluyor. Ancak Roman diyor, elçi gönderiyoruz ya biz buna, hani barış yapalım, savaş yapmayalım diye. Bunu korkaklık olarak adlandırıyor. Ve Roman Diyojen bizimkilere diyor ki işte sizi buradan yok etmek bizim amacımız, elçiye söylüyor. İşte şurada atlarımız kışlayacak, burada biz kışlayacağız deyince bizim elçi de dönüyor. Diyor ki senin atların Hemedan'da, Hemedan diye bölge var. Orada kışlayabilir ama diyor senin nerede kışlayacağını ben bilmem. Yani burada ne amaçlıyor burada? Bizim elçi de gene de Alparslan'a ve Türk ordusuna güveni var ki sonuçta bir Bizans imparatora senin atların şurada kışlayabilir ama senin sonun ne olur onu bilmem diyerek postayı koyduk. Bu saatten sonra zaten savaş kaçınılmaz. İki ordu Muş'un Malazgirt Ovası'na geliyor. Değerli arkadaşlarım, Muş'un Malazgirt Ovası'na zaten çekmemizin sebebi bizim hangi taktiği uygulamamızdan kaynaklanacak? Turan. E, Turan taktiğinin Bizans'ın haberi var mı? Yok. İşte bunların hepsi bizim için avantajdır. Biz size bir yazalım bunları. Bakın şöyle. İki ordu Muş'un Malazgirt Ovası'na geldi. Şöyle diyelim. Ve bizler Malazgirt Ovası'na gelince Sultan Alparslan buralara hendekler kazdırdı. İki tarafta hendekler var. Zaten düz bir ova. Ovanın içine hendek kazdırıyor ki altı yedi metre genişliğinde, yaklaşık kırk metrede ilerisi. Buralara atları koyuyor. Yani bunların içinde şu an ne var? At. Atlı askerlerimiz var. Ama bunu kim görmüyor şu an? Bizim karşı taraftaki Bizanslar görmüyor. Onlar düz baktığı zaman hiçbir şekilde bunlar gözükmüyor. Bu bir. Şimdi bunları biz kullanacağız. Peki bizim orta tarafımız yaya ve okçulardan oluşurken bu taraf fark ettiyseniz atlı birliklerimiz var. Yine Bizans İmparatorluğu'na baktığımız zaman ön tarafta değerli arkadaşlarım iki tane bizim daha evvelden kendi ırkımız olan ama zamanla Hristiyanlaşıp asimile olmaya yüz tutan Peçenekler ve Uzlar var. Arkadaşlarım savaş başlıyor. Savaş başladığı zaman Bizans ordusuyla bizim ordumuz karşı karşıya geliyor. Ancak bu esnada işin rengi değişiyor. Niye? Çünkü biz orta cenahımız, yani Bizans ordusu ortaya doğru yönelince bizimkiler de ne yapıyor değerli arkadaşlarım? Geriye doğru kaçmaya başlıyor. İşte bu geri kaçışın ismine biz sahte ricat diyoruz. Sahteden geri çekilme. Peki Bizans İmparatoru baktı ki bizim çekildiğimizi görüyor ya. Dedi bunlar kesin ne yapıyor? Kaçıyor. İşte bizim ordumuz orta cenaha kaçarken Bizans İmparatoru gitgide buraya doğru girmeye başlıyor. Peki Bizanslılar buraya doğru girerken bakın şimdi şöyle dikkat edin bakalım. Nasıl bir şey çizilmeye başlanıyor?
Hilal çiziliyor. O zaman şu anki taktiğimizin adı ne oldu? Hilal. Bak önce ne yaptık? Pusu kurduk atlarımızı. Sonra ne yaptık? Kaçtık, sahte ricat yaptık. Sonra ne kurduk değerli arkadaşlarım? Hilal çevirdik. Dikkat. Biz hilali çevirince ve oradaki komutanlarımız da Türkçe emir verince, hani Türkçe emir verince oradaki peçenekler ve uzlar Türklük özelliklerini hatırlıyorlar ve on beş bine yakın peçenek ve uz savaşın esnasında bizim tarafa geçiyor. Bu çok büyük bir olaydır. Niye? Çünkü bu sefer de Bizans ordusunun morali bozuluyor. Bu bir. İki. Şimdi Bizans ordusu nerede? Bak bakayım. İyice içimize doğru girdi. Peki bu atlı birliklerimizi görüyorlar mı? Hayır. İşte bunun üzerine yerlerinden çıkan atlı birliklerimiz bir anda Bizans ordusunu ne yapmıştır değerli hocalarım? Çevirmiştir. E Bizans ordusu şimdi arada kalmadı mı? Bizim kaçan ordularımız güya kaçanlar. Onlar da geri gelmedi mi? Yani ters döndüler. Böylelikle Bizans araya sıkıştı. Kaçış imkanı yok. iki yüz bin kişilik orduyu biz ne yapmış olduk değerli arkadaşlar? Çembere aldık. İşte şu gördüğün olaya kurt kapanı, bunun toplamdaki bütün taktiğinin ismine Turan denir. Bakın bir kere daha söyleyeyim. Önce pusu kurduk. Sonra sahte ricat yaptık. Hilali yaptık. Hilal'den sonra atlarımız çıktı. Ne yaptık? Kurt kapanı. Bunun genel ismine ne isim veriyor? Turan. İşte biz iki yüz bin kişilik Bizans ordusunu aramıza alınca ondan sonra ver Allah'ım ver. Verdik mi ayarı? Verdik. iki yüz bin kişiden kurtulan oldu mu? Ya kaçacak yer yok. Tabii ki yaralananlar, esir edilenler oldu ve esir edilenlerden bir tanesi de tabii ki Bizans İmparatoru Romen Diyojen'di. Peki Romen Diyojen ne yapıldı? Kolundan bir peçenek askeri tarafından yaralandı. En, en kötüsü de bu bence. Niye? Karşı taraftan bir asker tarafından yaralanmak normal, hoşuna şey yani normaline gidebilir. Ama ücretini verdiğin bir asker seni yaralıyorsa bu çok daha acı verici bir durumdur. Bir peçenek askeri tarafından Sultan Alparslan'ın çadırına getirilen Romen Diyojen kolundaki yarası tedavi edildi. Kılıç yaraları zor geçer değerli arkadaşlarım. Önce hemen bir sargı alındı, tedavi edildi. Bu esnada tabii Romen Diyojen e, böyle yerde kilim vardır ya, oraya doğru bakıyor. Çünkü yenilmiş bir komutan. Ama Sultan Alparslan onun kılıcını iade etti. Kılıç iade etmek iade itibardır. Komutanlar için çok önemlidir. Bunu verdi. Yerinden kaldırdı. Yemek masasına oturtturdu. Kendi ne yiyorsa ona da yedirdi. Yani hiçbir zaman bir ayrım yapmadı. Ve Sultan Alparslan biraz da nükteli bir şekilde, çünkü daha evvelden biliyorsunuz Romen Diyojen elçiliği barış teklifini reddetmişti. Yani büyüklük göstermişti. Sultan Alparslan dedi ki benim sana ne yapacağım biliyor musun dedi. Şimdi öyle deyince sen ne anla? Adamın aklına neler gelmişti ne. Dedi ki adam üç şey yaparsın bana dedi. Bir dedi bana dedi eziyet yaparsın. Yani işkence yaparsın. İki dedi beni öldürürsün. Hani işkence yapar öldürmezsin ama direkt mesela beni çok farklı bir şekilde öldürebilirsin. Üç dedi. Üçü zaten yapmayacağın için dedi. Ben dedi söylememe lüzum yok. Aklınıza gelen şeyler değil.
Üçüncüsünü yapmayacağın için dedi. <laughs> Benim aklıma gelen bir şey değil. Romen Diyojen'in üçüncü aklına gelen ne biliyor musun? Onun serbest bırakılması. O yüzden dedik yani kendi kendine benim böyle bir şey olmayacağı için hayatta da senin yapacağını düşünmüyorum dedi. Tamam. Alper'le bıyık ne oldu? Oğlum içiniz fesat da. Vallahi içiniz fesat. Bizim amcaoğluyla Burak. Evet, Romen Diyojen ne demiştir değerli hocalarım? Bir kere daha söyleyelim. Üçüncü söyleyeceğim şey yapmayacağın için ben söylememe gerek yok deyince ısrarla söylettirdi Sultan Alparslan. Dedi ki beni serbest bırakman. Zaten ne dedi? İlk iki düşündüğün hiç aklıma bile gelmemişti dedi. Ve adamın, adamın kolundaki yarasını tedavi ettirdi ve iki ay sonra da İstanbul'a yolladı. Ancak İstanbul'da tabii ki Bizans İmparatoru taht değişmiş. Alparslan esir düşünce orada tahta değişiyor. Ve yeni gelen imparator hiç eski imparator ister mi? İstemez. İşte yeni gelen imparator eski imparatorun Maltepe dolaylarına geldiğini duyunca hemen git götürdü, askerlerini yakalattırdı ve Romen Diyojen'in önce dili kestirildi. Niye? Çünkü birisine emir vermesin diye. Sonuçta o eski iki, iki ay önceki imparator ya. Üç, daha sonra iki ne yaptı? Bir hapse atıldı. Gözlerine mil çekildi ki birilerini görüp emir vermesin diye. İşte Sultan Alparslan'ın yarasını tedavi edip, yemeyip yedirip, içirtip bu adamı yollamıştı. Ama bu, bakın bu adamın hali başına neler geldi. O yüzden hani bazen şunu çok duyuyorum. Hocam Türkler İslamiyet'e kılıç zoruyla mı geçti? Evet, bazıları kılıç zoruyla geçti. Doğru. Ama İslam'ın hoşgörüsü bakın burada çok büyük önem arz ediyor. Halbuki Sultan Alparslan bir, e, savaşın esnasında elli bin kişilik orduyu, iki yüz bin kişilik orduyu görünce gitmek isteyenler oldu. Yani Sultan Alparslan oradaki yaptığı konuşma olmasaydı emin olun Malazgirt Savaşı diye bir savaş olmazdı. Sultan Alparslan beyaz kefeni giydi, onun beyaz atı vardı, atının kuyruğunu bağladı. Bu ölüm, ölüme gitmek demek. Dedi ki ben gidiyorum. Çünkü arada bu arada gitmek isteyenler vardı. Ben dedi siz gelmezseniz daha iyi gideceğim. Ve orada kaçmak isteyenlere de eğer kaçarsanız hem bu dünyada alçaksınız hem öbür dünyada alçaksınız dedi. Biliyorsunuz bu son konuşmalar çok etkilidir değerli arkadaşlar. Şimdi sen şöyle bir konuşma yapsan arkadaşlar ayvayı yedik. Karşıda iki yüz bin var bizde elli. Kaçan canını kurtarsın deseydi Malazgirt olur muydu Allah'ını seversen? Orada ne var? Gaza getirici konuşmalar yapman lazım. Sultan Alparslan öne doğru devamlı atını sürdünce ordu da buna, sonuçta başkomutan o. O yüzden başkomutan ne yaparsa o da onu yapar. Bak bir şey anlatayım. Bu savaş sırasında başkomutan Bizans'ın kim? Romen Diyojen. Romen Diyojen atını sürdüğü için ileri tarafa ordu da at sürdü. Eğer Romen Diyojen sabit kalsaydı onu koruyacak bir sabit ordu da orada kalırdı. Ama biz ne yaptık burada? Romen Diyojen'i ağımıza düşürdük. Peki Romen Diyojen esir edilmiş ilk Bizans imparatoru diyebiliriz. Peki Malazgirt Savaşı'nın sonuçları tabii ki bizim için çok önemlidir. Hocam üç tane savaş vardır ki Türk tarihinde dönüm noktalarıdır. Bak dönüm noktaları. Bunlardan bir tanesi tabii ki Malazgirt. Çünkü Anadolu'nun kapısı artık Türklere açılıyor.